Hastamız karşılanır ve kimlik doğrulaması yapılır. Hastaya yemek yiyip yemediği, eforlu bir hareket yapıp yapmadığı ve heyecanlı olup olmadığı sorulur. Buna göre beş on dakika dinlenmesi sağlanır. Hastaya nabzını ölçeceğimiz ve bu işlemle kalp atım sayısını öğreneceğimiz açıklanır. Ellerimizi daha önce gösterildiği gibi yıkadıktan sonra hasta eli bilekten dorsifleksiyon ve hafif iç rotasyona getirilir ve radyal arter üzerinden nabız ölçümüne başlanır. Hastamızın nabız sonucu seksen sekiz, yani normal değerler arasında çıkmıştır.
Nabız sayma işleminin hemen arkasından hastayı hissettirmeden solunum ölçümüne geçilir. Burada hissettirmemek çok önemlidir çünkü hastanın solunumunu etkilemek istemeyiz. Solunum ölçümü sırasında solunum derinliğine de dikkat edilir. Göğüs kafesi hareketleri gözlemlenir. Hastamızın solunum değerleri on altı, yani normal değerler arasında çıkmıştır. Hastaya tansiyon ölçümü hakkında ön bir bilgilendirme yapıp rahatlatılması sağlanır. Tansiyon aletinin manşonunun tam boşalmış olduğu kontrol edilir. Tansiyon aletinin manometre göstergesi sıfır noktasına getirilir ve pompanın anahtarı kapatılır. Stetoskopun diyaframı arteria brachialis'in hissedildiği alana konulur. Kalp sesinin ilk duyulduğu andaki basınç sistolik basınç, seslerin kaybolduğu andaki basınç ise diastolik basınçtır. Hastamızın tansiyonu on ikiye sekiz, yani normal çıkmıştır. Termometre hastanın ağız içindeki sağ ya da soldaki boşluğa yerleştirilir.
Hastamızın vücut sıcaklığı oral ölçümle otuz altı nokta yedi çıkmıştır. Normal değerler arasındadır. Hastanın koltuk altının kuru hale getirilmesi sağlanır. Terli ise bir peçete verilerek silinmesi söylenir. Termometre koltuk altı çukuruna iyice yerleştirilir ve kol kapatılır. Hastamızın vücut sıcaklığı koltuk altından ölçümle otuz yedi derece çıkmıştır. Normal değerler arasındadır. Hastanın dış kulak yolu belirgin hale getirilir. Termometre kulağa yerleştirilir ve ölçüm yapılır. Hastamızın sonuçları kaydedilir ve hasta sonuçlar hakkında bilgilendirilir.